Bu 360 mm bir sıvı soğutma. Bunu iki farklı işlemci ve en az iki farklı oyunla test ettim. Peki sence 105 wattlık bir işlemciyi ne kadar soğutabildi? Bunu birazdan sana göstereceğim ama önce kutu içeriğine bakalım. Kutusunu açtığımızda ürünün kendisi ve montaj aparatları bizleri karşılıyor. Ayrıca fanların montajı da yapılmış bir şekilde geliyor. İzleyenlerin %90'ı bu teknik kısmı sıkıcı bulup atlıyor. Ama sen atlama. Çünkü sana satın alma kararı verirken ürünle ilgili göz önünde bulundurman gereken önemli noktalardan bahsedeceğim. Mesela bir soğutucu alırken dikkat etmen gereken bir kriter hava akışı. Bu soğutucunun da hava akışı 60 ile 69 CFM arasında. Soğutucu alırken dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta da gürültü seviyesi. Bu sıvı soğutmanın da gürültü seviyesi 25-29 desibel arasında. Soğutucularda fanların dönüş hızı ne kadar yüksek olursa soğutma o kadar güzel olur. Bu soğutucuda fanlar 2150 RPM'de dönüyor. Ancak şunu unutmayın ki RPM arttıkça fanların ses yapma olasılığı da artıyor. İzleyenlerin büyük bir kısmı en fazla hatayı bu kısımda yapıyor. Benim sıvı soğutmam içerisinde termal macun gönderilmiş. Bu termal macunu ve içerisindeki işlemcinize uygun montaj aparatlarını kullanarak sıvı soğutmanın montajını çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bak samimi olarak söylüyorum, hayatımda montajını en kolay yaptığım sıvı soğutmalardan bir tanesi bu olabilir. Yani ilk üçe garanti girer. Zaten görmüşsünüzdür. 2-3 adımda tüm montaj işlemlerini tamamladım. Braketleri taktım, soğutucunun altındaki korumayı çıkardım ve termal macunu sürüp soğutucunun montajını tamamladım. Ben test yapacağım için MX4'ü kullanacağım. İçindeki termal macun birkaç sürme için yetmeyeceğinden dolayı daha adil bir test olması için hepsinde aynı macunu kullanacağım. Eğer hazırsan birazdan soğutucunun performansı için testlere başlıyorum. Son adımlar olarak yan tarafındaki vidaları sıktıktan sonra anakartın üzerine gerekli kablo bağlantılarını yapıyorum. Burada hem fan bağlantıları hem de pompanın bağlantıları var. Hangi vida, hangi kablo nereye takılır görebilmen için bu kısmı sana atlamamanı zaten söylemiştim. Eğer atladıysan üzgünüm ama çok şey kaçırdın. Şimdi sıra geldi merakla beklediğin teste. İki farklı işlemciyi iki farklı soğutucuyla test edeceğim. Bakalım ne kadarlık bir fark olacak. İşlemcim stres testinde maksimum bu sıcaklıklarda. Şimdi de kendi kullandığım işlemciyi kule tipi soğutucuyla yük altına sokuyorum. Sonra da sıvı soğutmanın montajını yaparak aynı işlemciyi stres testi altında sıvı soğutmayla test ediyorum. Tüm sonuçları bu grafikte görebilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Eski kule tipi soğutucumla yeni sıvı soğutma arasındaki farkı daha net görebilmek için popüler oyunlarla da denedim. Ryzen 7 3800X 105 Watt bir işlemci.
Ve benim işlemcimden daha fazla güç tüketiyor. Bunu sıvı soğutmanın performansını daha iyi görebilmek için tercih ettim. Şimdi uzun süredir kullandığım Ryzen 5 3600'ü kendi kule tipi soğutucumla oyunlarda test ediyorum. Bu sayede kule tipi soğutucumla 360 mm bir sıvı soğutmanın arasındaki farkı daha iyi görebilecektim. Sıvı soğutmanın montajını kasa içerisine yaptım ve oyunlardaki performansına baktığımda kule tipi soğutucuyla sıvı soğutma arasında 7-8 derecelik bir fark olduğunu gördüm. Sana bir de kişisel deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu sıvı soğutmayı yaklaşık bir hafta kadar bilgisayarımda kullandım. Ama öncesinde video hoşuna gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Kendim için sıvı soğutma almaya karar verdiğimde çok fazla araştırma yaptım. Benim için önemli olan fiyat performans. Yani hem soğutması güzel olacak hem de çok fazla pahalı olmayacaktı. Uzun süren araştırmalarım sonunda Frozen Edge 360'ta karar kıldım. Satın aldıktan sonra yaklaşık bir hafta 10 gün kullandım. Ama sonra kenara koymak zorunda kaldım. Bunun sebebi işlemcimi soğutamaması değildi. Tam aksine işlemcimi çok güzel bir şekilde soğutmayı başardı. Tam bir fiyat performans ürünüydü. Ancak işlemci yüke bindiğinde fanların devri artıyor ve bu da fanların ses yapmasına neden oluyordu. Sese odaklanmadığınızda zamanla alışıyorsunuz aslında. Ama benim için önemli nokta kasa ile mikrofonum yakın olduğu için çıkan bu fan sesleri mikrofondan videoya gidiyor ve arka planda fan sesinin olmasına neden oluyordu. İşte bu durum istemeyerek de olsa severek büyük bir hevesle aldığım sıvı soğutucumu kenara koymama neden oldu. Sonuç olarak genel bir değerlendirme yapmak gerekirse soğutucunun performansından memnun kaldım. Bence sıvı soğutmanın olumsuz diyebileceğim tek bir tarafı var, o da fanlarının ses yapıyor olması. Ses yapmasının sebebi de, tabi bu şahsi düşüncem, fanların kalınlığı diğer sıvı soğutmaların fanların kalınlığından biraz daha fazla. Bu da yüksek RPM'lere çıktığında ister istemez ses yapmasına neden oluyor. Ki ben yine söylüyorum, benim bilgisayar kasamla mikrofonum yakın olmasa, yani fan sesi mikrofona gitmese ben kullanmaya devam ederim. Çünkü bilerek, araştırarak aldığım, severek kullandığım bir ürün. Gerçekten soğutma performansı oldukça güzel. Peki siz bu soğutucu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu arada bunun gibi sıvı soğutma videolarını seviyorsan kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsin. Aboneliğini bir adım daha ileri taşımak istersen katıl aboneliği alarak bana destek olabilirsin. Tıpkı bu takipçimin yaptığı gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.